Kendisi Rus ve ilk defa söğüş yiyecek.
Öyle mi?
Evet.
Mor soğandan maydanozu koyuyoruz. Kuzunun yanağı, kuzunun dili.
Hocam acısız olsun bizimkiler.
Acı yapmıyoruz, acı isteyene veriyoruz zaten. Gözünün yağı.
Neresi tam olarak bu?
Gözünün yağı var mı arkada çanak, göz çanağı.
O mu?
Gözünün çevresi.
Tamam.
En güzeline akıl, beyin.
Ne düşünüyorsun?
Ya çok egzotik bir şey yiyeceğiz yani.
Ha.
Açayım mı? Açayım mı? Hazır mısın? Hazır mısın? Açayım mı?
Sence nasıl kokuyor?
Güzel. Hayatta yemediğim bir şey. Ben köyden geldim. <laughs> Nerede yiyeceğim ki? Köyümüzde yok yani. Değil mi?
Tamam.
Oradan sonra
Dediklerini hiç dinlemedim ama bence haklısın hayatım.
böyle güzel bir şey.
Bu aslında İstanbul'da yapılan bir kokoreç.
Belgian chocolate, pistachio.
Aşkım duyuyorlar.
<laughs> Tekrardan çekelim. Vişne, Belgian chocolate, uh, pistachio, MC Reese's, Oreo, banana. Arkadaşlar lütfen abone olunuz. Like atınız.
Lütfen.
Lütfen. Zaten rica ediyorum.
Rica ediyorum. Hanımefendiler, beyefendiler.
Ee, görüşürüz.
Aşkım buraya konuşalım.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.